Merhaba arkadaşlar. Finansal huzur, banka hesabınızdaki rakamlardan çok daha fazlası. Hayat bazen sürekli çalan sessiz bir alarm gibi geliyor, değil mi? Faturalar derdi. Beklenmedik harcamalar, birikim yapmak için verilen mücadele. Peki ya bu alarmı susturabilseydiniz? Ya parayla olan ilişkiniz korku kaynağı değil de özgürlük kaynağı olsaydı? Bu seride sizleri neler bekliyor? Öncelikle parayla ilgili inançlarınızı belirleyeceğiz. Sonra, günlük hayatınızda atabileceğiniz pratik adımları paylaşacağım. Ve son olarak size ilham verecek gerçek hikayeler duyacaksınız. Bütçe yapmayı, borçlarınızı yönetmeyi ve yatırım dünyasına ilk adımlarınızı atmayı öğreneceksiniz. Hem de bunalmadan. Büyük huzura götüren küçük adımlara hazır olun. Bu sadece bir varış noktası değil, aynı zamanda dönüştürücü bir yolculuk. Derin bir nefes alın. Sadece cüzdanınızı değil, zihninizi de rahatlatacak bir yolculuğa hoş geldiniz. Birinci bölüm. Para zihniyetinizle tanışın için bizi takipte kalın. Seriyi takip etmeyi unutmayın.